Ne diyorsunuz?
Gel abi gel ya.
Nasılsınız? Nasılsınız, iyi misiniz kardeşim? Nerelisin?
Diyarbakır.
Diyarbakır. Adım Gürsel Tekin, bak tanışalım.
Eyvallah abi, benimki de Burak.
Merhaba canım. İstanbul Milletvekiliyim, adım Gürsel Tekin. Kahvaltı mı?
Ha vallahi kahvaltı yap.
Evet. Nasılsınız? Kolaylıklar versin.
Çay içelim.
Biraz sohbet edelim dedim. Sen utanma kardeşim. Utanılacak bir durum yok kardeşim.
Utanacak bir şey yok, durum yok.
Bu ülkeyi yönetenler utansın.
Aynen, aynen.
Dön yüzünü. Niye utanıyorsun ya?
Dön.
Döner misin?
Neyden utanıyorsun?
Neye utanıyorsun? Neyi çaldın, neyi çırptın da utanacaksın? Bu ülkede çalanlar, çırpanlar utanacak, sen değil. Bu çocuklarımızın ve hepimizin temiz ellere ihtiyacı var. Ne zaman ki bu ülkeyi temiz eller yönetirse, ne zaman ki bu ülkede yolsuzluk biterse, o zaman yoksulluk biter, kardeşlerimiz de huzura kavuşur. Aksi takdirde maalesef bugün yaşamış olduğu bu manzaraya mahkum hale geleceklerdir.
Halimiz böyle. Bardak yok bile neyden çay içiyoruz? Görüyorsunuz abi. Bak iyice çekin. Bakın. Bardak bile yok. Bak kahvaltıya bak. Bu kahvaltılık bir şeydir ha. Aha, ekmeğe bak.
Onu da Ekrem'i de toplamışlar, tamam mı?
Aynen öyle.
Restoranlardan toplanan.
Aynen abi. Rakas'tan alıyoruz bunu.
Evet.
İşte halimiz budur.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Utanacak yüzleri kaldı mı bunlar?
Kalmadı. Utanacak yüzleri kalmadı işte.
Evet.
Paylaşın, alem görsün bu videoyu. Bu bizim halimiz işte. Utansınlar.